Tekel Bayileri Platformu Başkanı Özgür Aybaş, sigara gruplarına zam geldiğini açıklamıştı. En düşük sigara fiyatı elli iki T L olarak belirlenirken en yüksek sigara fiyatı ise altmış beş T L olarak güncellendi. Biz de Anadolu'da Z raporu olarak vatandaşa bu yeni zamlı fiyatları nasıl değerlendirdiklerini soracağız. Siz bu yeni zamlı fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence doğru bir karar da yine de insanlar bırakmıyor, içmeye devam ediyor.
Peki siz bırakmayı düşünüyor musunuz?
Bırakabilsem bırakamıyorum.
İyi oldu aslında. Sigarayı azaltmış olduk.
Ee, siz bu sigaraya gelen zamlardan sonra sigarayı bırakmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. Düşünüyorum yani bırakmayı da düşünüyorum çünkü astım hastasıyım. Onun için nefes alamıyorum. Nefes darlığı. Yani azalttım yani. Eski kadar kalmadı. Biraz daha zam gelirse de tüm bırakacağım.
Vallahi üzülüyorum. Verdiğim paraya da üzülüyorum. Tabii ki çok.
Peki siz bu zamlardan sonra bırakmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum da bırakamıyorum. Alışkanlık oldu. Mecburluktan yani. Bunu içmezsem çatıyorum sağa sola. Zor.
Valla ben hiçbir şey düşünmüyorum. Tütün içiyorum. Bütçemi ayarlıyorum.
Zam geldiğinden dolayı tütüne mi geçtiniz yani?
Daha önce geldiklerini de geçtim. Şimdi değil. Ben iki sene pandemiden beri tütün içiyorum. Evde baktım müsait, emekliyim. Sarıp içiyorum. Dörtte bir fiyatına geliyor aşağı yukarı sigara. Benim normal sigaram elli lira olmuş şimdi. Şimdi de işte o on beş liraya falan geliyor paketi ki bayağı dörtte bir gibi bir şey oluyor. Aslında hiç içmesek iyi ama ne yapayım? Bırakamıyorum yani.
Ee, sigara kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Ee, sigaraya zam geldi. Bırakmayı düşünüyor musunuz peki?
Sigarayı bırakmayı hiç düşünmüyorum.
Peki siz bu e, zamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zamlar fazla. Çok fazla.
Hiç iyi değerlendirmiyorum. Bu yandan sigara gelmesi iyi bu yandan. Ama her şeye zam gelmesine razı değilim. A'dan Z'sine varan her şeye zamlı.
Kötü buluyorum. Sigaraya gelen zamlar hakkında hiç olumlu düşüncelerim yok yani.
Peki e, bu zamlardan sonra bırakmayı düşünüyor musunuz?
Yani e, uzun zamandır kullandığım için bırakmayı düşünmüyorum. İçeceğim yani.
E, sigara kullanıyor musunuz?
Kullanıyordum ama bıraktım.
Sigara kullananlara şu an ne tavsiye edersiniz?
Bence bırakmaları için çok daha güzel bir sebep olamaz diye düşünüyorum. O yüzden zam geldiyse bunu da bir fırsata çevirip bırakmalarını tavsiye ediyorum.
Siz sigarayı nasıl bıraktınız?
Ben sağlıklı yaşama dönmeye çalışıyorum. Ee, ve sa- sigaranın da ne kadar bana zarar verdiğini görünce bir anda karar verip sigarayı bırakma kararı aldım ve bunda başardığımı düşünüyorum.
E, sigara kullanıyor musunuz?
Hayır, kullanmıyoruz.
E, sigaraya zam geldi. E, buradan e, sigara kullananlara ne söylemek istersiniz?
Bence mümkün olduğunca kullanmamaya dikkat etsinler. Çünkü sigara hem sağlığa hem cebe zarar. Yani benim tavsiyem o olur.
Çok da aşırı. Pahalı.
Peki bu zamlardan sonra siz bırakmayı düşünüyor musunuz?
Vallahi herhalde bırakacağız zaten. Ya yarın ya bir gün anca olacağım, ondan sonra bırakacağım.